Fotometredeki değişimlere göre kutulara yerleştirilen aynaların türü aşağıdakilerden hangisindeki gibi olabilir? Fotometreler ışığın şiddetini ölçen e, aletler, aydınlanma şiddetini ölçen aletler. Yani birim yüzeye düşen ışık ışını sayısı arttıkça fotometrenin gösterdiği değerinde arttığı yukarıda söylenmiş. Bu kutuların içerisine düz ayna, tümsek ayna ve çukur ayna yerleştirilmiş ve paralel ışın demetleri gönderilmiş. Ee, Araştırmacı ölçümleri sonucunda K ve M kutularının yakına yerleştirdiği fotometrelerde bir değişim olmadığını, fakat L kutusunun yakına yerleştirdiği fotometrenin gösterdiği değerin arttığını belirlemiştir. Şimdi L'deki değer artıyorsa zaten kırmızı ile göstermişler sinyal olarak. Burada yanlara doğru ışıklar gitmesi gerekir. Yani ışığın dağıtılması gerekir buralara gelebilmesi için. Bu durum ancak burada tümsek ayna varsa gerçekleşebilir. Çukur ayna odağa odak, ışığı odaklayacağı için yanda duran fotometrelere gitmeyecek. Düz aynada da dağıtma özelliği yok. Dolayısıyla L'nin e, tümsek ayna, K'nin çukur ayna, M'nin ise düz ayna olduğunu söyleyebiliriz. Buna göre bu ortamlarla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? K ortamından bir ışık ışını L'ye geçiş yapmış ve bunu yaparken normale yaklaştığını görüyoruz. Bu durumda K ortamı az yoğun, L ortamı ise çok yoğundur diyebiliriz. bir. K ortamının yoğunluğu L'den küçüktür denilmiş. Biz de az önce öyle bulduk. Işık ışınının K ortamındaki sürati L ortamından daha fazladır. Az yoğun ortamlardaki sürat daha fazladır. üç. Işık ışını L ortamından K ortamına gönderilseydi normalden uzaklaşarak kırılabilirdi. Evet, normalde K'den L'ye gelirken normale yaklaşıyor. Ancak L'den K'ye gönderdiğimizde gördüğümüz gibi normalden daha uzaklaşarak kırılmış. Çünkü çok yoğun ortamdan az yoğuna geçmiş olacak. Dolayısıyla hepsi doğru. Cevabımız D seçeneği. Buna göre K L M hücreleri ile ilgili olarak yapılan aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? Burada hücre çeşidi verilmiş e, ve hücrenin kısımları verilmiş, var yok yazılmış. A. Hayvan hücrelerinde hücre çeperi bulunmayacağı için dört yerine var yazılmalıdır. Şimdi burada baktığımız zaman e, sentriyoller olup olmadığına göre karar vermemiz lazım. K ve L'de hücre çeperi olmadığına göre bu bir hayvan hücresi olabilir. Bu durumda da buraya var yazabiliriz.
B. Tüm hücreler tam geçirgen hücre zarına sahip olduğu için iki yerine var yazmamız lazım. Ee, hücreler tam geçirgen hücre zarına sahip değildir. Dolayısıyla buraya var yazamayız. Seçici geçirgen hücre zarına sahiptirler. C. Bitki ve hayvan hücrelerinde yaşamsal olaylar için enerji gerektiğinden bir yerine var yazılmalı. Evet, bitki ve hayvan hücrelerinde mitokondri ortaktır. Dolayısıyla bir yerine var yazmamız gerekir. D. Bitki ve hayvan hücrelerinde farklı büyüklüklerde ise farklı büyüklüklerde olsa bile koful bulunduğundan üç numaralı kısma da var yazılmalı. Evet, koful bitki ve hayvan hücrelerinde ortak bulunan bir organeldir. Dolayısıyla buna da var yazmalıyız. Bu durumda cevabımız B seçeneği oluyor. Buna göre anne ve bebeğin enerjileri için aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Doğa yürüyüşleri yapan bir anne bebeğini bebek taşıma kangurusu ile sırtına alarak sabit süratle önce düz yolda bir miktar yürümüş, ardından eğimli bir yolda yukarıya doğru çıkarmış. Önce düz yolda yürüdüğünü söylemiş, sonra da eğimli bir yolda yukarı doğru çıktıklarını belirtmiş. A. Annenin hareketi boyunca bebeğine fiziksel anlamda iş yaptığı ve yapmadığı zamanlar olmuştur. E, baktığımız zaman düz yolda yürüdüğünde iş yapmadığını söyleyebiliriz. Çünkü iş yapmaması demek e, farklı doğrultularda ilerlemeleri demek. Kuvvet burada e, doğu batı doğrultusunda olmasına rağmen bebeğini yukarı yönde taşıyor. Dolayısıyla e, doğrultuları aynı olmadığı için burada iş yapmamış oluyor. Ancak yukarı doğru çıktığında e, hem e, ilerlediği yön yukarı yönlü olmuş oluyor, hem de uyguladığı kuvvet yukarı yönlü olmuş oluyor. Yani ikisinin de doğrultusu aynı olmuş oluyor. Dolayısıyla burada da iş yapmış diyoruz. Bu yorum doğru olmuş oluyor. Yapmadığı ve yaptığı kısımlar var. Burada iş yapmadığı, bu kısımda iş yaptı. B. Anne eğimli yolda sabit süratle giderken bebeğin çekim potansiyel enerjisi artar. Ee, yukarı doğru çıktığı için yüksekliği artıyor. Dolayısıyla da çekim potansiyel enerjisi artar diyebiliriz. C. Bebeğin sahip olduğu kinetik enerji annenin hareketi boyunca sabit kalmıştır. Ee, anne sabit süratle gittiği için bebek de annenin süratini sahip oluyor. Dolayısıyla e, kinetik enerjisi annenin hareketi boyunca sabittir. D. Anne sabit süratle yukarıya doğru çıkarken kinetik enerjisi zamanla artar denilmiş. Hayır, kinetik enerjisi zamanla azalır. Potansiyel, çekim potansiyel enerjisi zamanla artar. Bu durumda sorumuzun cevabı D seçeneği.
Verilen metne göre yorumlarından hangileri yapılabilir? Marie Curie, polonyum ve radyum elementlerini keşfederek tarihteki ilk Nobel ödülü alan kadındır. Günümüzde kanser tedavisi başta olmak üzere birçok alanda kullanılan bu elementler laboratuvar ortamında uranyum elementinden elde edilmiştir. Bir, elementler bazı hastalıkların tedavisinde kullanılır. Evet, burada polonyum ve radyumun kanserde kullanıldığını görüyoruz. Elementlerin hepsi doğada bulunur. Bu ifadeye ulaşamıyoruz. Laboratuvar ortamında keşfedilen elementlerin sembolleri yoktur. Uranyum var örneğin ve sembolü U. Dolayısıyla bu da yanlış. Cevabımız yalnız bir A seçeneği. Buna göre ifadelerinden hangileri yanlıştır? K ve L sıvılarından oluşan karışımı ayırmak için yandaki düzenek kurulmuş. Bu karışım e, sıvı sıvı homojen karışımları ayırmak için kullanılan ayrımsal damıtmadır ve ayrımsal damıtmada kaynama noktaları birbirinden farklı sıvılar olursa bu ayrıma yöntemini yapabiliriz. iki. Kullanılan bu yöntem ile tuzlu su bileşenlerine ayrılabilir. E, burada buharlaşma olacağı için suyu buharlaştırabiliriz. Tuz da kapta kalır. Dolayısıyla ayırabiliriz. üç. K ve L sıvılarının farklı maddelerle oluşturacağı tüm karışımlar bu yöntemle ayrılabilir. Tüm karışımlar ayrılamaz. Örneğin e, sıvı sıvı heterojen karışımları bu yöntemle ayıramayabiliriz. Bu durumda sorumuzun cevabı yalnız üç A seçeneği oluyor. Tabloda kullanım alanları verilen ve harflerle gösterilen bileşiklerin formülleri aşağıdakilerin hangisinde doğru belirtilmiştir? T bileşiği patlayıcı ve gübre yapımı ile temizlik malzemesi üretiminde kullanılır. Bu bileşik N H üç bileşiği olabilir. Yaşamın temel kaynağı olan maddelerden biri su ya da oksijendir. Bileşik olduğu için suyu tercih ediyoruz. Ve kağıtların beyazlatılmasında ve şeker üretiminde kullanılır. Asit yağmurlarının oluşmasında da etkilidir. S O iki buna bir örnektir. Z, yangın söndürme tüplerinde ve gazlı içeceklerin üretiminde kullanılır. Hava kirliliğine neden olur. Bu da karbondioksittir. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği oluyor. Verilen metne göre güneş tarlaları ile ilgili ifadelerinden hangilerine ulaşılamaz? Güneş tarlaları fazla miktarda güneş enerjisini toplamak için birbirine bağlı güneş panellerinden oluşan, güneş enerjisini elektrik enerjisine dönüştüren tesislerdir. Kullanılan paneller birbirlerine gölge oluşturmayacak şekilde konumlandırılır. Güneş ışığından günün her saati yararlanmak için geniş alanlara kurulurlar. Güneş tarlaları arazilere kurulduğu gibi suyun üzerine de kurulabilir. bir. Yalnızca arazilere kurulabilir. Hayır, e, suyun üzerine de kurulduğu söylenmişti. Buna ulaşamıyoruz. iki. Yalnızca güneş ışığının fazla olduğu yerlerde kullanılabilir. E, güneş ışığının fazla miktarda geldiği yerlerde kullanılıyor. Ancak buna yalnızca demek ulaşabildiğimiz bir durum değil.
üç. Güneş enerjisi daha önce ısı sonra elektrik enerjisine dönüşür. Böyle bir sıralamada bizimle paylaşılamamış. Dolayısıyla ulaşılamaz. Bu durumda cevabımız D seçeneği. Buna göre bu balonların renkleri aşağıdakilerin hangisine gösterildiği gibi olabilir. Genleşme ısı alan bir maddede gerçekleşen hacim artışıdır. Renkleri dışında diğer tüm özellikleri aynı olan ve başlangıç hacimleri V olan balonların aynı ortamda eşit süre güneş ışığı altında bekletildiğinde son durumdaki hacimlerini gösteren grafik yanda verilmiş. Burada en fazla hacim artışı üç numarada olmuş. Demek ki üç numaranın dış kısmı en koyu renkle boyanmış olan balon olmalı ki ışığı daha fazla soğurabilsin. Bu sayede genleşebilsin ve hacmi artsın. Ee, en az olan da iki numarada olmuş. Demek ki iki numaranın e, dış rengi en açık renk ve e, ışığı daha fazla e, soğuramamış, daha çok yansıtmış. Bu nedenle de e, genleşmesi az olmuş. Baktığımız zaman bu sarı renk olabilir. üç numara siyah renk olabilir. E, orta bir değer olan bir numaralı balon da yeşil renkli olabilir. Cevabımız C seçeneği. Düzeneklerle ilgili olarak yapılan aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? Burada özdeş toprakların kullanıldığı özdeş saksılarda yer alan tohumlar var ve eşit sürelerde miktarlarda sulanarak tohumların çimlenmeleri gözlemlenmiş. D. Ortam sıcaklıkları eşit olacak şekilde düzeneklerden biri ışıklı ortama, diğeri karanlık ortama konulursa ışıklı ortamdaki tohumun daha kısa sürede çimlendiği gözlemlenir. Işığın çimlenmede bir etkisi yoktur. Dolayısıyla daha kısa sürede çimlenmesini sağlamaz. Bu halleriyle kullanıldığında tohumların çimlenme hızının bağlı olduğu faktörlerden herhangi biri belirlenebilir, belirlenemez değil. Çünkü hemen hemen her şey aynı, bir tek sıcaklıkları farklı. Dolayısıyla sıcaklığın çimlenmedeki etkisini gözlemleyebiliriz. B. Bu halleriyle karanlık ortamda eşit süre bekletildiğinde su miktarının çimlenme hızına etkisi gözlemlenebilir denmiş. Ancak eşit miktarda sulanan tohumlar, dolayısıyla sulamanın etkisini gözlemleyemeyeceğiz. Burada C seçeneğini açıklarken söylediğim gibi bu halleriyle ışıklı ortamda eşit süre bekletilirse sıcaklığın çimlenme hızına etkisi gözlemlenebilir. Cevabımız A seçeneği. Buna göre bir iki üç numaralı cisimler yaylarıyla birlikte dünya üzerindeki hangi konumlara götürülürse bu cisimlerin asıldığı özdeş yayların uzama miktarları eşit olabilir. N konumuna baktığımızda üç cismin N konumundaki ağırlıklarını görüyoruz ee, ve en çok etkileyen bir olarak görünüyor. Bu durumda bunların kütlelerini kıyaslayacak olursak eğer en büyük kütleye sahip olan bir, ardından üç, sonra da iki numaralı cisim gelecek. Şimdi biz bunların eğer yaylardaki uzama miktarlarının eşit olmasını istiyorsak E, bu durum ağırlıklarının eşitlenmesiyle mümkün olacaktır. Bunun için de en ağır, yani kütlesi en fazla olan, daha doğrusu kütlesi en fazla olan cismi ekvator kısmına en yakın noktaya götüreceğiz. Yani biri K noktasına götüreceğiz. Kütlesi en küçük olanı ise kutba en yakın noktaya götürmeliyiz ki ağırlığı K'ye yaklaşsın, K'ye ulaşsın. Dolayısıyla ikiyi L ile eşleştirebiliriz. üç de ara bir değer almalı, yani M noktasına taşınabilir. Bu durumda sorumuzun cevabı B seçeneği olacaktır. Projeksiyon cihazının yapısındaki mercek ve ayna çeşitleri ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Burada projeksiyon cihazının yapısının bir bölümüne ait görsel ve görüntü oluşumu ile ilgili açıklamalar verilmiş. A. İkinci aynada cisimlerin ters görüntüsü oluşur. İkinci ayna bir düzlem ayna, dolayısıyla ters bir görüntü oluşamaz. Prizmalar ışığın renklere ayrılması için kullanılır. Örneğin birinci prizmaya baktığımızda kırmızı, yeşil ve mavinin renklere ayrıldığını, ikinci prizmada ise yeşil ve mavinin ayrıldığını görüyoruz. Bu ifade doğru. Birinci ve ikinci aynalarda cisim ile görüntü birbirine simetriktir. Birinci ve ikinci ayna e, düzlem aynalar, dolayısıyla cisim ile görüntü düzlem aynalarda simetriktir. Bu durumda buna da doğru diyoruz. D. Ekranda cismin daha büyük görüntüsü oluştuğu için kullanılan mercek ince kenarlı mercektir. İnce kenarlı mercek tıpkı çukur aynalar gibi ışığı odaklar ve e, görüntünün büyümesini sağlarlar. Bu da doğru olmuş oluyor. Cevabımız A seçeneği oluyor. Buna göre öğrencilerin yaptığı modeller ve bu modellere sahip olan bilim insanları aşağıdakilerin hangisinde doğru eşleştirilmiş? Birinci öğrenci elektronlar atom çekirdeğinin etrafında belirli katmanlarda dolanır demiş. Bu yorum Bohr'a ait bir yorumdur. Atomun içinde pozitif ve negatif yükler vardır. Bu nedenle atom bölünebilir. Bu da üzümlü kek modeliyle Thomson'ın yorumu oluyor. Üçüncü öğrenci atomun kütlesinin çekirdekte bulunan protonların belirlediği, çekirdeğin etrafında ise elektronların dolandığı söylemiş. Bu da Rutherford'un ifadesi. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği. Verilen bilgi ve öğrencinin modeline göre çıkarımlarından hangileri yapılabilir? Ee, takım yıldızlar yer yön bulmada kullanılır denilmiş. Burada kutup yıldızının e, küçük ayı takım yıldızının kuyruğu olduğu takip edilerek bulunduğu ve kuzey yarımkürede yaşayan insanların bu yıldızın kuzey yönde olduğunu gözlemleyebilir demiş. Dolayısıyla bu yorumu yapabiliriz. iki. Takım yıldızlardan birine ait olan yıldız başka bir takım yıldıza ait olamaz. Gördüğümüz kadarıyla küçük ayı ve büyük ayı arasında ortak bir yıldız yok. Dolayısıyla bu yorumu da yapabiliriz.
üç. Takım yıldızların yeryüzünde bulundukları yarım kürelere göre konumları farklılık gösterir denilmiş. Ancak takım yıldızların konumları e, bulundukları yarım küreden görüldükleri gibi farklılık göstermez. Aynı şekilde görünürler. Bu ifade yanlış. Sorumuzun cevabı B seçeneği. Afrika menekşesindeki üreme olayı ve yapılan açıklamalarla ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Burada Afrika menekşesinin farklı renklerde çiçek açabilen, eşeyli ve eşeysiz olarak çoğalabilen bir süs bitkisi olduğu paylaşılmış ve burada gerçekleştirilen işlem basamakları verilmiş. bir. Gelişmiş Afrika menekşesi bitkinin yapraklarından biri koparılıyor. Koparılan yaprak bardaktaki suya konuluyor. Bardaktaki suda belirli bir süre bekletilen yaprağın köklenmesi sağlanıyor ve ardından saksıdaki toprağa dikiliyor. beş altı yedide uygun şartlar sağlanarak yeni bir Afrika menekşesi bitkisi elde ediliyor. A. Afrika menekşesinin yapraklarından yeni bir bitki oluşması eşeysiz üremedir. Evet, burada vejetatif üreme söz konusu olduğu için eşeysiz üreme diyebiliyoruz. B. Afrika menekşesinin yaprağından yeni bir bitkinin oluşması olayında mayoz bölünme görülmemiştir. Evet, burada mitoz bölünme söz konusudur. Herhangi bir üreme hücresi yok ya da üreme ana hücresi yok. C. Bitkinin farklı yapraklarından aynı yöntem kullanılarak oluşturulan tüm bitkilerin kalıtsal yapıları farklı olur. Hayır, burada aynı bitkiden alıyoruz. Dolayısıyla kalıtsal yapı farklı olmayacak. Eşeysiz üreme var e, ve mitoz bölünme var. Dolayısıyla kalıtsal yapılar aynı olacak. D. Afrika menekşesinin yaprağından yeni bir bitkinin oluşmasına ait bir, iki ve üç numaralı olaylarda henüz üreme olayı gerçekleşmemiştir. E, bire baktığımız zaman yaprağı koparıyoruz. Burada üreme yok. Koparılan yaprak bardaktaki suya konuluyor. Burada da üreme yok. Köklenmesini sağlamışız. Burada da üreme yok. Ardından gelişen olaylar bu bitkinin üremesi demek. Dolayısıyla buradaki yorum da doğru olmuş oluyor. Cevabımız C seçeneği.